Merhabalar arkadaşlar. Farklı bir videoda beraberiz. Ee, bu videomda size böyle arkadaşlar yaprak desenleri olan güzel bir model göstereceğim. Arkadaşlar bu modelden e, bebekler için battaniye, e, yelek, hırka, e, bere, e, keza büyükler için de yine yelekler vesaire yapılabilir arkadaşlar bu modelden. E, sadece bu modeli yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapmış olursanız olun, e, şöyle arka tarafını çevirip e, nemli bir bez e, koyarak ılık ütüyle ütülemeniz gerekiyor arkadaşlar. O zaman model tamamen şöyle açılıyor ve daha güzel görünüyor. E, isterseniz renk renk de yapabilirsiniz arkadaşlar. İşte bir sıra sarı, beyaz vesaire bu şekilde e, renk renk de yapabilirsiniz bu modeli. Gördüğünüz gibi e, yaprakları olan hoş bir örgü modeli arkadaşlar. Dilerseniz e, modelimizin nasıl yapıldığına geçelim. Şimdi arkadaşlar e, bu modelimizi de yine hemen e, ilmek attıktan sonra başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi istediğimiz sayıda ilmeğimizi attık. E, ben şöyle göstereyim size. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki ve yirmi üç ilmekten e, yaptım arkadaşlar bu modeli. Şimdi üç tane ilmeğimizi arkadaşlar haroşa örüyoruz. üç tane ilmeğimizi haroşa ördükten sonra şu dördüncü ilmeğimizde arkadaşlar bunu düz örüyoruz. Yalnız ilmeğimizi bırakmıyoruz. Şöyle bir tane doluyoruz arkadaşlar. Bir kere daha örüyoruz. Bir kere daha doladık arkadaşlar. Ve şöyle bir tane daha ördük. Yani bir ilmekten beş tane ilmek çıkarmış olduk arkadaşlar. Daha sonra üç ilmek daha örüyorum. Haroşa ördüm üç ilmek daha. Yine dördüncü ilmekte aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Düz örüyorum. Bir tane dolayıp bir tane örüyorum. Bir tane dolayıp bir tane örüyorum arkadaşlar. Yine toplamda beş tane oldu. Yine üç tane ilmeğimi haroşa örüyorum. Dördüncü ilmekte yine bir tane düz, bir doluyorum, bir düz, bir doluyorum ve bir tane düz.
Yine toplamda gördüğünüz gibi beş tane ilmeğim oldu. Aynı işlemi arkadaşlar sıramız bitene kadar yapıyoruz. üç tane haroşa, bir ilmekten beş ilmek çıkardık. Yine üç tane haroşa ördüm. bir, iki ve üç. Son kalan üç tane ilmeğimi de haroşa örüyorum arkadaşlar. Ve sıramı bitiriyorum. Şimdi üç ilmek haroşa ördük. Bir ilmekten beş ilmek çıkardık. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ettik. Şimdi ikinci sıramızda arkadaşlar üç tane ördüğümüz haroşaları arka tarafta düz öreceğiz arkadaşlar. Bu tarafta ördüğümüz haroşaları arkada düz öreceğiz. Şu doladığımız beş tane ilmeği arka sırada haroşa öreceğiz arkadaşlar. üç, dört ve beş. Yine üç tane ilmek vardı. Onu da düz örüyoruz arkadaşlar. beş tane doladığımızı haroşa örüyoruz. üç tane ilmekleri yine düz örüyoruz. Doladıklarımız yine haroşa örüyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde bitiriyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrar ön tarafa geldik. Yine ilk üç ilmeğimizi haroşa örüyoruz arkadaşlar. Şu doladıklarımızı örgümüzün e, ön tarafında düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Daha sonra biliyorsunuz aralarda hep üç ilmek var. Ön tarafta o üç ilmeği de haroşa örüyoruz arkadaşlar. Doladığımız ilmekleri düz, aralardaki ilmekleri de haroşa örüyoruz örgümüzün ön tarafında arkadaşlar. Şu doladıklarımızı düz örüyoruz.
Şimdi örgümüzün dördüncü sırasına geldik arkadaşlar. Bu baştaki ördüğümüz haroşaları arka tarafta dediğim gibi düz örüyoruz arkadaşlar. Şu doladıklarımızı haroşa örüyoruz yine. Bir önceki yaptığımız arka sıradaki aynı işlemi bu sırada da yapıyoruz. Ön tarafta ördüğümüz haroşalar arkada düz. Doladığımız ilmekler de arka tarafta haroşa örülüyor arkadaşlar. Şimdi yine örgümüzün ön tarafındayız arkadaşlar. Yine üç ilmeğimiz haroşa, doladığımız ilmekler düz. Aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bu sıramız da böyle bitiyor. Yine geldik arka tarafa arkadaşlar. Arka tarafta da yine aynı işlemi yapacağız. Ön taraftaki haroşalar arkada düz. Ön taraftaki düzler arkada haroşa arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar tor, haroşa, bunlar düz arkadaşlar. Bu sırada böyle bitiyor arkadaşlar. Şimdi geldik ön tarafa arkadaşlar. Artık kesme işlemimize başlayacağız. Şimdi üç tane ilmeğimizi haroşa örüyoruz. Şu yan taraftaki iki ilmeğimizi arkadaşlar şöyle kesiyoruz. Bir tane ilmek düz örüyoruz. Şu iki ilmeğimizi de şöyle arkadan kesiyoruz arkadaşlar. beş tane ilmekten üç tane ilmek kaldı. Şimdi üç tane yine haroşayı örüyoruz. Şu iki tane ilmeği yine şöyle kestik arkadaşlar. Bir tane düz ördük. Şu iki ilmeğimizi de Böyle arkadan kestik arkadaşlar. Bu sırayı da böyle bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi örgümüzün yine arka sırasındayız. Arka sırada yine aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Haroşalar haroşa, düzler düz. Bu sırada bu şekilde bitecek. Şimdi yine ön taraftayız arkadaşlar. Yine üç tane ilmeğimiz haroşa. Şimdi yaprak kısmımızda üç tane düzümüz kalmıştı arkadaşlar. Bu üç ilmeği şöyle alıyoruz. Şimdi bu üç ilmeğimizi şöyle tek seferde arkadan kesiyoruz arkadaşlar. Yine üç ilmek haroşa. Yine sıradaki üç tane düz olan ilmeğimizi şöyle arkada yine yine düz ilmekleri arkada şöyle tek seferde kesiyoruz arkadaşlar. Bu sıramız da böyle bitiyor arkadaşlar. Haroşaları yine örüyoruz. Düzleri üç ilmeği tek seferde kesiyoruz arkadaşlar. Yine arka taraftayız arkadaşlar. Arka tarafta yine aynı işlemimizi yapıyoruz. Düzler düz, haroşalar haroşa arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yaprak desenimiz oldu arkadaşlar. Peki bundan sonra ne yapacağız? Ee, biliyorsunuz ilk bu yapraklarımıza başladığımız zaman üç ilmek sonra artırmaya başlamıştık. Ee, bundan sonraki sırada arkadaşlar beş ilmek haroşa örüyoruz. üç, dört ve beş. beş ilmek haroşa ördükten sonra Bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi beş tane ördüm. Bir ilmekten beş ilmek çıkardım. üç tane örüyorum. Aralar hep üç arkadaşlar. Sadece e, bu kenar e, örneklerini koyduğumuz zaman kenardaki sayılar değişiyor. Şimdi üç tane haroşa ördüm. Yine bir ilmekten beş ilmek çıkartıyorum. Yine üç tane örüyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ee, başlangıçta yaptığımız aynı işlemleri bundan sonra da tekrar edeceğiz. Bu e, yapraklarımız bittikten sonra yine üç tane örüp dördüncü ilmekte e, ilmek çıkartacağız. Bir ilmekten beş tane. Daha sonra yine beş ilmekte bu şekilde devam edecek. Dediğim gibi arkadaşlar bu e, örneği yaptıktan sonra arka tarafını çevirip e, nemli bir bezin üstünden ılık bir ütü e, yaparsanız model çok daha güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.